Merhaba çocuklar, ben Mahmut. Bugün Abdurrahim'le Gümüş Tavuk konuşuyorum. Abone olmanızı istiyorum. Neyse, ilk önce odundan başlayalım.
Ha? Nasıl oldu ama?
Tamam, bunları toplayalım.
Sanki ağacı bantlar değil ben tutuyorum. O kadar gerildim. Destek lazım. Hepsi korkmadan. Destek!
Tamam. Seni alalım, ne olur ne olmaz. Ve like atmayı falan unutmayın çocuklar. Çekmem yani zamanım olur. Neyse. Oo, bayağı iyi bir yerde doğdum ha. Neyse çocuklar, hemen. Aa, koyun. Tamam, seni öldüreceğim. Üzgün dostum, yapmayı istemem ama yapmalıyım. Evet.
Ben çok yoruldum.
Neyse çocuklar.
Elimizden geleni yaptık Tinky. Ama olmadı işte.
Orada yemin bile edebilirim. Orada kömür gördüm. Ay, biraz sessiz konuşuyorum. Boğazım biraz ağrıyor da. Evet, şimdi gidelim.
Ne oldu Kukuli?
Boğazım biraz ağrıyor çocuklar. Neyse. Abone olmayı unutmayın. İşte dediğim bu kadar. Bu ses nereden geliyor derseniz orayı boş verin. Ne? Oo, şansa bak maden. Ama evet, gidemeyeceğim galiba. Şansa bak, kömür bile var. Bir. Allah benim. Çocuklar, işte en sinir olduğum şey bu. Kapat gitsin yeter ki bir tane toplayacağız dedik de. Neyse. Neyse, bunu toplayalım çocuklar. Sonra artık taş aşamasına girelim de kurtulayım. Tamam, taşı bitirdik. Neyse çocuklar. Craft Table'dan bir kazmamızı yapalım. Evet. İkinci bölümünü falan gelmesini istiyorsanız abone atın. Zaten ben öyle eğlencesini istiyorum çocuklar. Eğlencesine bir çekiyorum. Yani canım sıkılıyor eve geldiğimde. Yani bir yakın arkadaşlarım da var. Onlara sesleniyorum zaten. Duyuyorlar, duyuyorlar. Tamam, şimdi bir bunlardan da top.
Nasıl? Neyse alalım. Çocuklar ikinci bölümde ne yapacağımızı karar verin. Seçim sizindir. Tamam. Bunu da kıralım ve işimiz bitti burada. Tamam. Şimdi bir ev yapmaya başlayalım artık be. Kömürler size almayacağım. Su falan geliyordu. Birazdan alırım. Seni de alalım.
Hiç ayrılmaz onlar.
Aa, şansa bak be. Her yerde kömür buldum. Keşke iksirim bu ormandan iksirim olsaydı çocuklar. Keşke. Neyse. Ben bir odun toplayayım en iyisi. Zaten ikinci bölümde ev mi yapayım? İkinci bölümde ev yaparım aynen. İkinci bölümde ev yaparız. Sonra artık geri evimde eşyalar. Lan ben nereye attım? Ha, tamam. Oo, tamam abiler. İlk ev süsümüz hazır. Şimdi ilk önce balta. Neyse. Bir çubuğum. Neyse çocuklar. En azından bir düğme yapalım artık. Öbür bölümde dediğimiz gibi. İkinci bölüm gelmesini istiyorsanız dediklerimi yapın. İlk yemeğimizde oldu mis gibi. Tamam. Baltamızı yapalım. Çünkü öbür bölümde size sözüm var. Tamam. Baltamız hazır. İlk ev eşyamız hazır. Tamam. Tamam. Bir odun kıralım. Ne olur ne olmaz. Sonra ev yaparız. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar odun yeter mi? Bir bakalım.
Kapıyı kapat.
Sessiz ol. Neyse çocuklar. Biraz evde ses çıkıyor da. İşte bilmiyorum kardeşlerim.
Neyse çocuklar. Bu giriş biraz kötü oldu, evet biliyorum. Biraz altlara inelim. İkinci bölümü de mi çeksem bir gün hocam bilmiyorum ama çocuklar, benim okul arkadaşlarım var. Evet, okul arkadaşlarım izliyorsa bunu abone olun. Beni yani kırmayın hadi.